İşte bu öyle oldu işte, sonra biz gezdik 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 var ya. Nereye nereye. Aa, bu ya.
Efendim.
Dışarıya ne olmuş baktın mı?
Baktım baktım bütün şey.
Evet ya, ben de sinemaya gideyim diyordum. Gidemeyeceğim, moralim çok bozuldu ya.
Yok yok, gidebiliyorsun biliyor musun? Şeyler çok güzelmiş, lütfen git. Ben de sen gittiğinde ben izlemiş gibi oluyorum, hadi.
Ya bu ya saçmalama. Her yer...
Şemsiye arıyorsun şemsiye. <clears throat>
Tövbe, sesine ne oldu? Sen çıktın mı?
Evet.
Bak orada hasta olmuşsun işte, ben çıkamam.
<laughs>
Neyse. Bu ya.
Hı. Efendim.
<laughs> Şaka yaptım bu ya, inandın mı?
Neye?
Sesim gelmiyor şakası yaptım.
Ya Allah senin cezanı vermesin ya.
Bu ya sen gelmeyeceksin mi benimle sinemaya?
Olmaz, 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 olmaz. Benim annem aslında izin verir ama yani şeyler dışarıda yağmur yağdığı için ben çıkmayacağım. Ya nereye çıktın?
Ya bu ya. Ya şu cam sıkıntı tavana çıktım neyse. Ya gelseydin iyi olurdu ya. Niye gelmiyorsun ya?
Ya sen git, sen gittiğinde ben gitmiş gibi olayım. Hadi hadi lütfen, lütfen.
Neyse tamam, gideyim gideyim de. Sel bitince gideyim o zaman.
Hayır şimdi git.
Ya bu ya saçmalama.
Şimdi?
Zaten tamam, şimdi hazırlamaya başlarsam yarım saat bir saat hazırlanayım. Bu ya hadi kapatıyorum, bay bay. Allah'ım ya Rabbim, bu bebekçe bu yola bıktım ya. Kendime yeni bu mu bulsam ne yapsam? Bıktım ben bu yodan. Neyse ben şuradan bir şeyler seçip giyineyim de. Dışarıda şey götürüyor. Bu yo diyor bana sinemaya git. Saçmalıyor gerçekten. Neyse ben şu üstümü giyeyim de geleyim. Tam bir sinema havası oldum. Neyse ben gideyim de. Aşağıdan. Of ya of bu ya. Beni soktuğun halleye bak. Allah'tan normale göre biraz kan giyindim. Şuradan şöyle bir şeyler alayım. Oh tamamdır. Telefonumu aldım. Aldım. Tamam. Gidebileyim. Aa, acaba motorla mı gitsem? Motorla gideyim ben en iyisi, şuradan motorumu alayım da gideyim. Evet, motorumu aldım. Yürü gidiyorum. Allah'ım ya Rabbim, bu yok gelmiyor, beni tek başıma gönderiyor. Bu nasıl bir saçmalık? Ay şu araba da çok güzelmiş ya. Neyse gideyim ben. <laughs> Ağlayacağım ya.
Boşu boşuna para, paya, israf yani. Gitsem evimde izlesem onu olmuyor. Sinirim bozuldu ya Rabbim ya Resul. Ya Rabbim ya. Neyse şuradan zaten sinema, ben o yere gideyim de biraz sinema izleyeyim. Bu yomumu da ayayım orada. Göstereyim. Bu çocuk benim sinirimi bozuyor. Sinirimi bozuyor. <laughs> Hem motor benzin payası, hem sinema payası, yiyecek payası. Allah'ım öldüm ben ya. Şuradan nereden alıyormuşum? Buradan alıyormuş, tamam. Buradan mışı alayım ben. Çay olun, çay olun. Kimse de yokmuş, çaldım gibi oldu ama neyse. Geldim. Sinemaya geldim. Ana kimse de yok ya. Şu ortaya yok ya. Ben yatacağım. Ya ben niye yatamıyorum kardeşim? Neyse bu güzelmiş. Ana ne oluyor ya? Ay çok heyecanlı. Ay polis ayıyor söylüyor. İhbarı diyor. Ay çok heyecanlı. İhbara geldi. Aha ben bu yayımı unuttum. Dıt.
Çiçek ya.
Alo.
Ne oldu?
Ne yapıyorsun?
İyiyim, sen ne yapıyorsun?
Neredeyim bak?
Aa!
Sen gelmedin, ne yapayım? Gelseydin bak çok güzel.
Kız, kız bu ne? Ay korktum.
Zombi filmi izliyorum.
Ay ben kapatayım çıkıt.
Aa, niye kapattı ki yani? Tuhaf da bir şey yoktu. Zombi filmi güzeldi. Of ya az kalmış. Üf bitti ya. Şey de zombi oldu bitti o zaman. Üf üf. Neyse. Bu yoma meşale atayım ben bitti diye. Çık çık çık. Bu zombi film bitti, eve gidiyorum. Çıkıt attım.
Tamam bir
Tık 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 tık. Oh tamamdır ya. Şunu elinden bırakayım. Motor sürürken kullanılmaz. Bu ya nasıl bir bu ya? Ya gitsene motor. Allah'ım ya Rabbim, motor gitmiyor. Neyse ben şu motoru sürükleyerek şuraya götür.
Sürükleyeyim de şuraya götüreyim. Aslında bozulması da iyi oldu o külüstürün ya. Mis gibi yepyeni motor verdiler. İnşallah olur. Neyse. O yapılmadı da bu oldu yani. Güzel neyse. Benim de gideyim bari. <laughs> Uf uf. Motorcu ağacım da onun yüzünden gitti ya. Bu yol yüzünden. Ayayım da söyleyeyim bari. Düt.
Çıkıt biliyor.
Bu ya ne oluyor?
Duydum ki motorun bozulmuş.
Kız nereden duydun?
Haberlerde çıktı.
Haberlerde çıktı. Nasıl haberlerde çıkıyor?
Bilmiyorum, haberde çıktı işte.
Haberlerde nasıl çıkıyor ya? Yapayım ya. Ya şu. Bu ya.
Ne oldu?
Ben haberlere mı çıktım?
Evet.
Ya bu ya saçmalıyorum, ben haberlere çıkamam ki.
<laughs> Ya gerçekten.
Ha. Bu ya kapı açılmıyor.
Ya sokan var ya saçında. Onu al canım.
Ya bu ya anahtarlarım yok diyorum, kapı açılmıyor.
Tamam işte ben de anahtarla demiyorum. Saçındaki tokayı ay oraya geç oluyor.
Ha bir dakika pardon, zaten benim evin anahtarları yok ki.
Allah'ım ya Rabbim.
Oh yeyse bu yo ya. Ne yaptık ne ettik? Şey yaptık.
Ya biliyor ya o eski püskü motoru da zaten sevmiyorum. Ne? Kuşmuş.
Bu ya.
Ne?
Şnileyimle oynuyorsun.
Kuşmuş.
Ya bu ya ne diyorsun ya, ne diyorsun Allah aşkına? Şimdi bu ya bak sana ne diyeyim biliyor musun?
Kuşmuş e. Kuşmuş, kuşmuş.
Bu ya beni dinlemezsen seninle bu yolu bırakacağım.
Kuşmuş.
Beni dinlemezsen seninle bu yolu bırakacağım.
Tamam tamam.
Dinliyor musun?
He, kuşmuş.
Tamam. Buyurcum. Bak. Sen sinemaya gitmiyorsun, beni gönderiyorsun bir.
<laughs>
İki. Senin yüzünden <gasps> mişkili motorum gitti. İki.
Kuşmuş motor, kuşmuş.
Bir de o mişkili motora kuşmuş diyorsun. Üç. Dördüncüsü ise bu son.
Hı hı.
Sen daha motor kullanmayı bile bilmiyorsun. Çap diye çap diye gidiyorsun. Dört. Bu kadar.
Kapat kapat, cümle konusu geldi ya.
Bu belki de deliymiş olabilir. Of neyse ben bir duşa giyeyim ya.
Evet, duşumu da aldım, yeni şey yaptım, aldım küpelerimi de taktım, çok güzel oldular. Bugünkü videomuz bu kadardı. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hepinize çok çok öpüyoruz. Aslında biraz çok olaylı bir gün oldu. Olaylı bir günümüzü anlattık.
Evet arkadaşlar, bu arada ablamın
Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
unutmayın. Arkadaşlarım bu arada ablam kanalına abone olmayanlar şey oluyor. Yani korona oluyor ama
<laughs> Dislike atanlar da çok kötü korona oluyor. Neyse.
iki kat koronası.
Neyse. Hadi bay bay.